Arkadaşlar bugün gizlice burada kalacağız arkadaşlar. Yanımda Toca Life Milky fan var. Pardon fan değil ya. Pardon kendi ismimi söyledim. Toca Life Milky var. Ay çıkışa doğru iler. Merhaba efendim. Mağazamız kapanmak üzere. Yani AVM'miz kapanmak üzere. Acaba çıkar mısınız? Tabii ki de tabii ki. Kamyonların arkasına saklanalım. Ay zaten geç oldu. Bir şey satabildim mi? Hayır. Hadi gel artık gidelim. Aynen. Şurayı bir kilitleyelim. Ben buradan çıkacağım. Ben de şuradan çıkayım. Ben de çıkayım artık. Evet arkadaşlar şu anda gelmiş bulunmaktayız. Pardon çantamı alayım. Arkadaşlar evet şu anda 24 saatimizi burada geçireceğiz. Bu arada ben çantamı... Oh baya bir iyi burası ya. Baya bir iyiye denk geldik arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Neyse telefona çekim yapıyorum. Bu yüzden telefonu bırakamam. Hayvanlar bölümüne atlayalım yani. Arkadaşlar yemek bir şey isterseniz paranızı ödememiz lazım. Evet ben de paramı çekeyim. Biraz daha banka çekebiliyor muyum? Bir dakika bir bakayım. Bu kadar yeter. Bankadan para çek. Ben evdekini getirdim. Bankadan çekmemek istemedim. Tamam. Neyse arkadaşlar şu anda benim karnım aç. Niye yemeğini yemeden geldin abla? Aa, öyle mi? Tamam. Yemek mi yiyerek geliyorduk? Al o zaman paranı abla. Birazcık ödeme yapacağız. Evet. O zaman. 30 TL'lik bir şey yapalım. Ova. Tamam Allah. Evet arkadaşlar şu anda ben bir pizza alacağım. Üzerine de sucuk su yapacağım. Şöyle de parasını bırakacağım. Ya alsana şunu. Ana burada kaç TL var? Bunlar aylık maaş alıyorsa bayağı bir iyi alıyorlar. Yani demek istiyorum. Bir dakika. Bırakıp geliyoruz biz evet. Koydum. Tamam. Ben pizzamı yiyeceğim. Nom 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 nom. Çok lezzetli görünüyor. Yiyeyim şöyle. Biraz da içeceğe para ödeyelim. Şöyle. Buradakiler de çok pahalı ama ya. İşte şöyle bırakayım ya. Ya abla da değil mi ne yaptın? Boş ver ya. Ağzım canım soğuyacakmış. Neyse. Neyse. <gasps> Yastık savaşı. Ne? Yastık savaşı. Aa, bir dakika. Aa, adaletsizlik ama. <laughs> Aa, telefon sıçrayacak. Arkadaşlar çok eğlenceli. <laughs> Aynen çok eğlendim ben. <laughs> Evet arkadaşlar. Vay canına telsiz. Evet iyi.
Ben bir tane dışarıya koyup geliyorum. Ses gelirse bize ses gelecektir. Evet arkadaşlar onu da koydum. Hadi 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 partiye devam. <laughs> Ne güzel ya. Aynen. Arkadaşlar aradan bayağı bir zaman geçti. Evet ya. Yoruldum. Yemek yiyelim. Ah. İnşallah Coca-Cola çıkmaz. Ah, ben Coca-Cola'dan nefret ediyorum. Ya ben Coca-Cola içemem ama. Üf, buradakine para ödeyeceğim. Coca-Cola'dan nefret ederim. Onu senin için istemiştim. İyi. Aa, değiş tokuş yapardık. Aa, boş ver. Para ödeyelim şuradan da. Hı. Tamam. Benim param. Zaten 10 milyon TL. Çık. Şöyle oldu. Evet, kolum uzundur. Hadi yiyelim. Ay, çok iyi. Yedim. Şu çöpü de şuraya atalım. Neyse arkadaşlar biz birazcık uyuyalım. Nasıl uyuyacağız ya? Uyku yerimi kaptım. Ben burada uyurum. Evet arkadaşlar neyse uyuyalım ben. Ben de bir yer bulayım bari. Yastıklar var. Ah, yer yok. Of of. Aa, halı var. La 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 la. Bu halının üzerine bir de şey yazıyor. Bu halının üzerine lütfen oturmayınız. Ah, iyi. Hiçbir şey yapılmayan halı. La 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 la. İyi geceler. Sana da iyi geceler abla. Oradan bir ses